İsmim Şehmuz Furkan Akçadağ, Akçadağ İnşaat'ın Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini yürütmekteyim. Telekomünikasyon, enerji, maden ve taahhüt sektörlerinde bulunmaktayız. iki bin on dokuz yılının sonunda Yeni Anadolu Madencilik'le bir sözleşme imzaladık. Yozgat Sorgun'da yirmi beş milyon metreküplük bir dekapaj işi aldık. Kurum çalışmalarımızdan memnun kaldı ve bizi Manisa Soma ilçesinde yeni bir işle ödüllendirdi. Bizim üç sahada dekapaj faaliyetlerini devam ettiriyoruz. üç sahanın ihale metreküpü yüz milyon metreküpe yakın bir sözleşme imzaladık. Şu an yaklaşık yüzde yirmisini tamamlanmış durumdayız. Tabii bu iş nihayetinde her ne kadar insan yönlendirmesi önemli olsa dahi makinelerle yapılan bir iş. Biz Volvo ile tanışmamız biraz aslında geç oldu. iki bin on dokuz yılına kadar büyük adetlerle Volvo ile çalışmıyorduk. İlk önce Yozgat Sorgun ve Eskişehir'deki Kaymaz Altın Madeni projelerimizde Volvo ile tanıştık. İlk tanışmamız da Volvo dört yüz seksenlerle başlamıştı. Biz o tarihten sonra yani tam adet sayısını bilmemekle beraber otuz beş parçaya yakın bir makine ticareti yaptık her tonajdan. Şimdi bu makine konusunda çok çeşitli parametreler var. İlk alış fiyatı bir parametre. Birim zamanda yaptığı, çıkarttığı iş bir parametre. Birim zamanda yap-, yaptığı işle beraber yaktığı mazot, çıkarttığı masraf bir parametre. Arıza durumunda servisin müdahalesi, satış sonrası makineyi takip bir parametre. Ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Özellikle bu son iki senedir Volvo bu parametrelerin hepsinde yönetimiyle beraber gerçekten öne çıktı. Şimdi biz bu makineleri denemediğimiz formasyon kalmadı. Bunlar en sert kuars diye tabir ettiğimiz zeminde de çalıştılar, kömürde de çalıştılar, yolda da çalıştılar, yumuşak zeminde de çalıştılar. Birim zamanda yapılan iş, mazot tüketimi, bu konuların hepsinde bizim maliyetlerimizi inanılmaz indirgeyen neticelerle, e, karşılaştık. Satış sonrası burada çok önemli bir parametre. Yani satış sonrası satış temsilciniz her anınızda sizle beraber olması lazım. Arkadaşlar gerçekten bu konuda da satıştan sonra aylık gelip rutin şirket ziyaretlerini yaptılar. Aylık rutin gidip sahada, e, parametreleri değerlendirdiler. Biz bu konuların hepsinde çok memnun kaldık ve şunu rahatlıkla söyleyebiliyorum ki bugün bizim bu kadar terminlerin önünde gidip rahat metrajlı iş çalışmamızın arkasındaki en büyük güç, e, Volvo'dur.